Otomatik vakumlu nitrojen yıkama, makineyi kapatabilir. Önce vakum sonra nitrojen ve son olarak kapatılabilir. Her türlü yuvarlak açılır teneke kutu, alüminyum kutu, plastik kutu, kağıt kutu ambalajlı ürünler için uygundur. Yiyecek, içecek, ilaç ve diğer endüstriler için ideal olan ürün raf ömrünü etkili bir şekilde uzatın. Kutu kapağı bağlantı kontrol cihazı, kutu gövdesi girdiğinde ilgili kapak sağlanır, kutu yoksa kapak yoktur. Üretim verimliliğini artırmak ve işçilik maliyetlerinden tasarruf etmek için otomatik kontrol ve çalıştırma. Artık oksijen içeriği, ürünün raf ömrünü etkin bir şekilde uzatan ve ürün kalitesini artıran %3'ten azdır.